Peki nasıl kazanılır? Furkan nuru nasıl kazanılır? Ölme eşeğim ölme de. Allah Resulü, Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler, in tettekullâhe, eğer Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız yec'al leküm furkanen, size furkanı verir buyuruyor ya ayet-i şeriflerinde. Başla. Bir, lazım olanlar.
İslam, <laughs> İslam nuru, iman nuru,
İman nuru artık o. Sende iman nuru oluyor. İslam nuru inen. İman nuru bir. İkincisi
ibadet,
İbadet.
olmazsa olmazımız. Üç, yavaş yavaş firaset.
firaset,
Nasıl kazanıyor firaseti?
Sakınarak.
<clears throat> Haramlardan sakınarak.
haramlardan sakınarak,
Güzel, bayağı öğrenmişsiniz. 4, basiret nuru sahibi olacak.
basiret, o da
Dur, basiret nuru sahibi olmasına gerek yok şu an bak.
olmasa gerek yok mu?
Var var, olmaz mı? Olmadan nasıl olacak? <clears throat> Basiret nuruna sahip olacak. Basiret nuru nasıl kazanıyor?
Terk ederek, büyük sınavları geçerek.
Terk ederek.
Sınavları geçerek, bir takım ağır sınavları vererek basiret nuru kazanıyor.
Yani ne kaldı? <laughs>
Bitti mi? Beşincisi, bu adamın ilim sahibi olması gerekiyor.
Evet.
Altıncısı, ilmiyle amil takva sahibi olması gerekiyor.
Ha, artıyor artık şey.
İn tettegullâhe, eğer Allah'a karşı takva sahibi olursanız yec'allekum furkanen, size furkanı verir buyuruyor ya Allah Zülcelal. Takva yetiyor mu? Yetmiyor. Yedincisi vera sahibi olacak bu adam. Bundan sonra sahip olur. O onur ancak bunların hepsi bir adamda olursa verilir. Yedinci basamaktan sonra bak, şuradan sonra.